Kıymetli seyircilerim, izleyicilerim, bir traktör yaprak geldi. Bir traktör. Bertiz'in yaylasından maşallah, sübhanallah. Bak, bak şöyle bir traktör. Oh kadan alıp senin. <laughs> Bunlar var ya, oh mis gibi kokuyor. Bu burcu burcu. Bu Bertiz'in yöresi var ya, yayla yer kardeşim ya. Allah Allah. Bertiz'in bir sürü köyleri var. Şöyle bak. Sevgili dostlarım, bunun bir yaprağı olur, bir yaprağı olur. Bunu bir suya ıslan. Bundan sarma olur. Ondan sonra bunun içine tuzu atan kışa bastırın. Depen şöyle depen. 5 kiloluk bidonlara. Ağzında kapadın kis kibar, ağzında şöyle kapadın döndere döndere. İçinin tuzu, içinin avcarı şöyle.